Anksiyete tam anlamıyla Türkçe bir kelime değil tabii. Türkçe'de bunaltı, iç sıkıntısı diyebiliriz. Hani halkımız genellikle sıkıntı deyince yok gibi sıkıntım diyebiliyor. Hani çevre etkenlerini, stres etkenlerini kastettiğimizi düşünüyor. Anksiyete de ille bir çevre etkeni gerekmeyebilir. Adı üzerinde iç sıkıntısı, bunalma. Yani sıkıntı, korku, endişe, evham, vesvese, hem yani bir korku hissi, duygu hem de kötü düşünceler. Bunların insanı istila etmesi bir anksiyete hali oluyor. Fakat bunun ille de bir dış dünyada bir sebebinin olması, görünür bir sebebinin olması gerekmiyor. Sebebi olsa zaten buna fobi deriz, işte korku deriz. Anksiyetenin özelliği kişinin içinden bunun gelmesi, bu kötü hislerin ve kişi bu durumda çaresiz kalıyor. Ben neyi halledeyim de bu sıkıntıyı gidereyim diye düşünmeye başlıyor. Demek ki insan organizması bir şekilde bir şeyleri yan yana getirerek anksiyete aracılığıyla alarm veriyor. Bir beni düşün diyor. Artık bu beden olarak mı, ruh olarak mı, sosyal olarak mı bir sinyal. Hani bazen bu sinyal eskiden arabaların alarm zillerinin gereksiz çaldığı olurdu. Biraz onun gibi de olabilir. Bazen insanlar uzun yıllar sıkıntılar çeker, her şey hallolur ama arkasından bünye kendini serbest bırakır ve anksiyete o zaman da çıkabilir. İnsanlar diyebiliyor, hayatta birçok sorunumu hallettim, niye şimdi bunalıyorum? Bu böyle de olabiliyor. İnsan dişini sıkıyorken daha cesaretli, daha savaşkan olabiliyor. Bazen de her şey hallolduktan sonra da sıkıntılar basabiliyor. Demek ki bu işler çeşitli çelişkilerle dolu. Ama sonuçta doktorluk açısından bizim görevimiz bu anksiyeteyi gidermek. Çünkü anksiyeteyle yaşamak çok zor. Dişinizin ağrıması gibi bir şey. Nasıl ki diş hekimi tamam bir iltihap varsa onu da tedavi etmesi gerekir. Röntgen çeker, yani işin sebebini gidermeye çalışır ama bir yandan da ağrıyı kesmek zorundadır. Çünkü 24 saat şiddetli bir diş ağrısıyla yaşayamazsınız. Anksiyete de böyle bir şeydir. Onun için biz de teşhis ve tedavide tabii öncelikle bedensel hastalıkları ayırt etmeye çalışıyoruz. Kardiyolojik, endokrin, başka bir bozukluk buna sebep olmasın diye. Sonuçta çünkü bu vücutta cereyan eden bir şey anksiyete. Kişi çarpıntı yaşıyor, sindirim sistemin hareketleri değişiyor, kulağı çınlıyor, başı dönüyor, başı ağrıyor. Hadi bunlara sebep olacak başka bedensel şeyleri daima hastalıkları araştırırız ve bunlar bulunmadığı zaman, konunun anksiyete olduğuna karar verildiği zaman artık tedavi gerek ilaç gerek psikoterapi açısından psikiyatrik bir tedaviye dönüşür. İki tip belirtisi vardır. Bir grup belirti bedende hissedilir. Örneğin kalp çarpıntısı ve göğüs ağrısı. Bu kişinin bir kalp krizi geçirdiği hissine sebep olur ve bu yüzden ambulans çağırma, hastaneye acile gitme sık görülen bir şeydir.
Ve hasta o kadar korkar ki ikna etmek de zordur. Gerçi haklı olarak bir kalp krizinin burada elimine edilmesi, olup olmadığının bakılması gerekir. Bu da bir EKG incelemesiyle acil serviste yapılır. Ve bir kalp krizi olmadığı anlaşılınca bu göğüs ağrısı ve kalp çarpıntısının sonuçta bu bir otonom sinir sisteminin faaliyetidir. Bir tür adrenalin deşarjı sonucu oluşmaktadır. Yani heyecanın ağır şekli gibi düşünebilirsiniz. Nasıl ki heyecan sırasında insanın kalbi daha çok atarsa, anksiyete sırasında da daha çok atar. Hatta tansiyonu bile yükselebilir. Ama ortada kardiyolojik bir bozukluk yoksa, EKG sağlamsa konu o zaman psikiyatriye yönelir. Anksiyetenin haliyle belirtileri sadece bedensel değildir. Bir de tabii ruhi olarak işte daha çok korku şeklinde bunalma, patlayacak gibi olma gibi, aklımı mı yitiriyorum gibi kötü düşüncelerle beraber her şeyin sanki kötü olacağı hissi gibi böyle bir ruhi bunalmayla beraber gider. Zaten anksiyetenin özelliği hem ruhi hem ruhsal hem de bedensel belirtilerin aynı anda tezahür etmesidir. Anksiyete teşhisi psikiyatrist tarafından da diğer hekimler tarafından da konulabilmektedir. Diğer uzmanlık dallarına başvurulduğu zaman genellikle bu kardiyoloji olabilmektedir. Başta gelen şikayet çarpıntı olduğu için. Burada kardiyolojik bir neden rutin incelemelerde çıkmadığı zaman zaten her hekim bunun bir anksiyete olduğunu aşağı yukarı tahmin eder. Ancak tedavinin psikiyatri tarafından yürütülmesi gerekir. Bütün bu bedensel olası ihtimaller elimine edildikten sonra. Hemen hemen birçok psikiyatrik hastalıkta, belki de hepsinde anksiyete belirti olarak olabilmektedir. Ancak anksiyete bozukluğunun özelliği sadece anksiyete belirtilerinin olmasıdır. Kendi başına bir bozukluk oluşturmasıdır. Bu tür durumlara yatkın olan insanlar vardır. Çoğunlukla ailelerinde de benzeri aşırı titizlik, çarpıntı nöbetleri geçirme, evhamlı olma gibi ya da titiz karakter sahibi olma gibi özellikler görülür. Kendilerinde de çoğu zaman böyle bir durum vardır. Yani bir olası riskler, sıkıntı verici ihtimaller çok fazla akıllarına gelir. Kendilerini biraz garantiye almak isterler, mükemmeli yapmak isterler ve bütün bunlar için gayret ederken tabii endişe seviyeleri yükselir. Yani bu tür bir biraz rahat sayılmayacak bir kişilik yapısı kişiyi bu konuya daha çok yakın hale getirir bir anksiyete yaşamaya. Bilindiği gibi bazı insanlar olayları can sıkıcı da olsa biraz daha rahat karşılayabilirler. Zaten anksiyete tedavisinde bir yandan bu semptomlar, belirtiler yatıştırılırken aylar içerisinde yavaş yavaş kişinin biraz daha rahat, geniş açıdan bakan, Olayları hani bardağın dolu tarafını daha çok gören bir yöne doğru gitmesine çaba sarf edilir. Anksiyetenin tedavisinde hele ki belirli bir şiddeti aşmışsa öncelikle ilaçlar kullanılır. Çünkü hastanın hemen rahatlatılması önemlidir. Bir ağrı kesici gibi anında etki eden ilaçlardır. Bunlara anksiyolitik denir. Bu ilaçlar çok yararlıdır kısa vadeli tedavide, acil tedavide. Örneğin ilk bir ay içerisinde. Uzun vadede bu ilaçların etkisi kaybolduğu için, hani gündelik bir etki sağladıkları için bir alışkanlığa dönüşme ihtimali yüzünden bunların kullanımı çok uzatılmaz. Antidepresan ilaç anksiyeteye iyi gelebilecek türde başlanır. Bu tip ilaçların bir özelliği 3 haftadan önce tam bir etki yapmamalarıdır. O nedenle eğer şiddetli bir anksiyete söz konusuysa iki tip ilacı bir arada kullanmak, bir yandan antidepresanla panik ataklarını gelmez hale getirmek, yani anksiyeteyi baştan durdurmak, ama bunu bir ay içerisinde böyle bir hedefe ulaşmak uygun olur. O arada da beraberinde eğer hastanın dayanması güç derecede sıkıntısı varsa bir anksiyolitik kullanılarak daha konforlu geçmesi bu sürenin sağlanabilir. Bu süreç içerisinde sadece ilaca güvenmeyip doktorla düzenli görüşmeleri sürdürmek önemlidir. Çünkü bu hasta hekim ilişkisi zaman içerisinde ilacın yerini alacaktır. Bir yavaş bir geçiş sağlanarak günü geldiğinde hastanın artık daha bu konuda kendine güvenerek ilaçsız da yaşayabileceği bir ortama geçmesi gerekir. Eğer doktorla irtibatı bırakırsa genellikle işin bu psikoterapi ve destek kısmı ihmale uğramakta. Bu ise uzun yıllar antidepresanı kesememek, hatta antidepresanı kullanırken dahi anksiyete yaşamak şeklinde istenmeyen kronik tablolara yol açmaktadır. Bunun en büyük nedeni kişilerin doktorla ilişki kurmayıp ya da bir kez gelip sonra ilaçlara kendilerinin devam etmeleri ya da erken kesip ilacı değiştirmeye çalışmaları ve bunun sonucunda gidişatın bir disiplinsiz, iyi yönetilmeyen bir kronik bir seyir almasıdır. Bu istemediğimiz bir durumdur. Anksiyetenin atak şeklinde olan ve yaygın şekilde olanı vardır. Aslında ikisi de aynı şeydir. Fakat yaygın olan daha 24 saat devam eden anksiyetedir. Atak halinde olan ise daha çok panik atakları şeklinde akut anksiyetedir. İkisinin farklı sonuçları olur. Panik atakları kişide agorafobi gelişmesine sebep olabilir. Beklenti anksiyetesi dediğimiz ne zaman gelecek panik atağı, her an gelebilir düşüncesiyle evden çıkmamaya varan ya da yalnız kalamamak, böylece başka insanlara bağımlı olmak gibi kişinin hayatını çok kötü etkileyen gelişmeler olabilir tekrarlayan anksiyete nedeniyle. Bunun bir an önce durdurulması önemlidir ki kişide böyle bir alışkanlık, güvensizlik, beklenti anksiyetesi başlamasın. Yaygın anksiyetenin tedavisi biraz daha dirençli olabilmektedir. Bu da maalesef hastayı gün boyu ve günler boyu meşgul edip yorduğu için bunun bir takım depresif semptomlar gelişmesine, hastanın tedavi konusunda ümitsizleşmesine neden olma ihtimali vardır. Bu konuda hastaya sonuç alınana kadar destek olmak gerekir. Unutmayalım ki psikiyatrik tedaviler bireyseldir. İlaçlarımız da öyledir. Bir kişide iyi sonuç veren ilaç bir başka kişide vermeyebilir. Hatta aynı kişide iyi sonuç veren bir ilaç bir süre sonra aynı sonucu vermeyebilir. Bu bir yani konfeksiyon gibi değil, daha çok ısmarlama terzilik gibi çalışmak gerekir. Prova yapmak gibidir. İlacın iyi gelip gelmediği tespit edilmelidir. Eğer yan etkileri çok rahatsız ediyorsa değişikliğe gidilebilir. Hangi kişiye hangi ilacın iyi geleceği doktorla beraber takip sırasında ortaya çıkar. Yani tedavi bireysel ve özel olmalıdır.